Kandil gecelerinde bir müminin böyle özel olarak yapabileceği bir ibadet budur. Nedir? Vaaz nasihat dinlemek, Kur'an-ı Kerim okumak, Kur'an-ı Kerim okumayı bilmiyorsa da Kur'an'ın yüzüne bakmak, okuyanların yüzüne bakabilmek, bununla meşgul olabilmektir. İşte bu amaçla, bu niyetle, bu gayeyle geldik. Hiçbirimiz cennette müjdelenmedik. Yarınımızın ne olacağını da bilmiyoruz. İbadetlerimize, taatlerimize baktığımızda yani Cenab-ı Hak tabiri caizse cennetin kenarından da geçirmez bizleri. Ama bizler nasıl bir duyguyla geldik? Ya Rabbi, insanız. İşlediğimiz günahların haddi hesabı yok. Mahşer günü kullarının huzuruna bizi topladığında ey falanca kişi gel günahların okunacak dediğinde Ya Rabbi kimsenin yüzüne bakamayız, mahcup oluruz. Biz dünya darında günahlarımızı gizledik, gizlemeye çalıştık ve müminlerin de günahlarını gizledik. Ya Rabbi bizi burada mahcup etme deme ruhuna sahip olan bir halde buraya geldik. Amacımız, gayemiz bu. Kimse dört dörtlük Müslüman değil. Her birerimizin eksikleri, hataları, kusurları var. Önemli olan ne? Karınca misali yönümüz, istikametimiz Rabbimize olsun. Rabbim dünyada da huzur versin, ahirette de huzur versin. Amaç, gaye bu. Yoksa dünyada huzur kalmadı, evlerde huzur kalmadı, sokaklarda huzur kalmadı. İnsanlar en ufak bir kırgınlıktan katliamlar yapar bir hale geldi. Müslümanlar kafalarını sağa sola çeviremez bir hale geldi sokaklarda. Annenin, babanın evladına, evladın annesine, babasına saygısının, hürmetinin, muhabbetinin kalmadığı, bir yastığa baş koyan eşlerin bile birbirine düşman olduğu bir devirde yaşıyoruz. Zaman, insanlık çok kötü oldu. Ya Rabbi öyle bir gidişat içerisindeyiz ki sanki Resulullah'ın tarif etmiş olduğu imanımızı elimizin içine alsak bir kor misali yakıyor, bırakacak olsak sönüyor. Ya Rabbi bu devirde, bu şartlarda, bu hallerde imanı muhafaza edebilmeyi nasip eyle Ya Rabbi bizlere. Bizler Resulünü hayattayken göremedik ama hep anlatıldı bizlere, onun hayaliyle yaşadık. Mescid-i Nebevi'ye gittiğimizde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'i selamlamaya gittiğimizde hep şu duyguda, düşüncede olduk. Ya Resulallah, hayattayken ashabın olmak nasip olmadı. Ama elhamdülillah Cenab-ı Hak vefatından sonra seni ziyaret edebilme imkanını, şerefini bana bahşeyledi ya Resulallah diye salatü selamı kilometrelerce uzaktan göndermek yerine bizzat Resulullah'ın huzurunda salavat okuma imkanına sahip olan kardeşlerimize ne mutlu.
Buna nasip olmayanlara da Rabbim en kısa zamanda nasip eylesin. Rabbim reklamdan, gösterişten uzak bir din yaşayabilmeyi nasip eylesin. İşte bugün sizlere asıl anlatmak istediğim budur. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Eddinün nasiha. Din nasihattir. Sahabe-i kiram sorar, ya Resulallah, kime karşı nasihat? Evvela nasihat nedir? Bir hocanın kürsüye çıkıp vaaz etmesi, nasihat etmesi, bu da nasihattir. Büyüklerin küçüklere uyarılarda bulunması, bu da nasihattir. Ama bu hadisi şerifteki nasihatten maksat samimiyettir Müslüman. Müslüman dediğin kişi samimidir. Müslüman ibadetini eksik yapabilir. Müslüman orucunda, namazında hataları, kusurları olabilir. Müslüman böyle bazen kendini kaybeder, günahlara dalabilir. Ama Müslüman dediğin kişi samimiyettir. Elhamdülillah Müslümanım demenin manası ben samimiyim demektir. Peki kime karşı diye soruyor sahabe. Ya Resulallah, kime karşı samimi olacağız? Resulullah cevap veriyor. Lillahi, Allah'a karşı, ve li kitabihi ve li rasulihi ve li eimmetil müminine ve ammetihim. Evvela Allah'a karşı samimi olacaksın. Sonra Kur'an-ı Kerim'e, Cenab-ı Hakk'ın gönderdiği kitaplara, sonra Resulüne, sonra müminlerin emirlerine ve diğer müminlere karşı samimi olmaktır. Şimdi çok hassas bir konudur Müslümanlar bu. Bu hadisi şerif çerçevesinde şöyle bir söz söylenebilir. Dini temellendirdiğinde birkaç şey üzerine oturtturduk. Din dedik samimiyet. Kime karşı? Allah'a karşı. Allah'a karşı samimi olmayanın dini olabilir mi? Ben Müslümanım demek, nüfus cüzdanında, dini kısmında dini İslam yazmak demek değil ki. Ben Müslümanım demek, Müslümanca yaşayacağım, gerekenleri yerine getirmeye çalışacağım demektir. Müslüman dediğin samimi olur. Samimi değilse onun Müslümanlığında bir kusur var, büyük bir yara var. Bunu bir an evvel telafi etmemiz lazım. Her birini anlatmaya çalışacağım. Allah'a karşı samimiyet nasıl olur? Rabbimize karşı nasıl samimi olacağız? Evvela ona iman, Cenab-ı Hakk'ın emirlerine şeksiz, şüphesiz inanacaksın, teslim olacaksın.
Çok şey söylenebilir ama hocam bizim anlayabileceğimiz bir dil ile ifade et demiş olsanız şöyle demek isterim. Samimiyet, Allah'a karşı samimiyet şudur. Ya Rabbi, ben bir iyilik yaptığımda bunu karşıdaki kişinin bilmesine gerek yok. Sen bil, bu bana yeter ya Rabbi. Bir amel işlediğinde, bir sevap işlediğinde, hacca gittin, umreye gittin, camiye geldin, namaz kıldın, hayır hasenat yaptın. Ya Rabbi, bunu sen bil, kullarının bilmesine gerek yok ya Rabbi diyebiliyorsak, Allah'a karşı samimiyiz demektir. Eğer bunu diyemiyorsak, samimiyetimizde ciddi anlamda problem vardır. Bakın, Cenab-ı Hak her türlü günahı affedebilir, zinayı affedebilir, içkiyi, kumarı affedebilir. Kulun samimi tevbesine bağlıdır bunlar. Ama bir kul Rabbine karşı yaptığı ibadette Resulullah'ın tarif etmiş olduğu gizli şirk dediğimiz, yani bir namaz kılıyor ama şöyle düşünüyor, ya insanlar görsün bak nasıl namaz kılınıyormuş, gerile gerile namaz kıldın. Bu Cenab-ı Hakk'a karşı gizli bir şirktir. İbadet yaparken hususuyla maalesef teknolojinin, sosyal medyanın da gelişmesiyle son zamanlarda hacca, umreye giden kardeşlerimiz her anlarını kamera altına, kayıt altına alıp bunu bütün insanların görmesini istiyorlar. Neden? Falanca kişi umreye gitmiş, hacca gitmiş. Maalesef birçok hacımızda, umrecimizde şöyle bir düşünce var. Hocam kaçıncı gelişin? İlk karşılaştığında insanların sorduğu bu. Benim diyor onuncu gelişim, senin daha ikiymiş, sen daha çömezsin. Adam sayıyor maalesef böyle Müslümanlar. Bir Müslüman şöyle düşünecek. Kardeşim, sen sevaplarını, işlediğin amellerini, iyiliklerini bana anlattığında benim çıkarıp sana verebileceğim bir ecir mükafat olsaydı, kardeşim kim hacca giderse ben ona bir villa vereceğim. Kim umreye giderse sıfır model bir araba alacağım diyen birine anlat ibadetini. Ama sen ona anlatıyorsun, sana hiçbir şey vermediği gibi ibadet de hafazan Allah uçup gidebiliyor. İşte ilk görevimiz Müslümanlar olarak Cenab-ı Hakk'a karşı samimi olmaktır. Ya Rabbi, ben bu ameli işliyorum, sen bil, mükafatını senden bekliyorum. Kullarının bunu bilmesine gerek yok ya Rabbi diyebiliyorsak Cenab-ı Hakk'a karşı samimiyiz demektir.
İki, وَلِكِتَابِهِ buyurdu Resulullah. Allah'ın kitabına karşı, Kur'an-ı Azimüşşan'a karşı samimi olacaksın. Kur'an'a karşı samimi olmak nedir Müslüman? Nasıl samimi olacağız Kur'an-ı Kerim'e? Şu Kur'an-ı Kerim her birerimizin evinde var. Kur'an'ın olmadığı bir Müslümanın hanesi düşünülemez. Nasıl var? Güzel bir kılıfın içerisine koymuşuz, evimizin en güzel yerine asmışız o Kur'an-ı Kerim'i. Hürmet gösteriyoruz, saygı gösteriyoruz, abdestsiz dokunmuyoruz. Kur'an yazısı gördüğümüzde öpüp başımıza koyuyoruz. Bugün bütün Müslümanlar bu duyguyu taşıyorlar elhamdülillah. Ama bu mu samimiyet? Kur'an-ı Kerim'e karşı samimiyet dediğimiz zaman bunu mu anlamalıyız? Güzel sesli bir hafız Kur'an okuduğunda hüngür hüngür ağlıyorsun. Peki duygulu bir ilahi kaside ya da bir damar şarkı vesaire okunduğunda da ağlıyorsun. Aradaki fark ne o zaman? Cenab-ı Hakk'ın bizden beklediği, istediği Kur'an okunduğu zaman ağlayın mı? Yoksa o Kur'an-ı Kerim'i yaşantınıza, hayatınıza tatbik edin ey Müslümanlar. Açın. En azından haftada bir gün, bir saat okuyun o Kur'an-ı Kerim'i, yüzüne bakın. Maalesef evlerimizdeki Kur'an-ı Kerim'i geçtim. Camilerin kütüphanelerinde olan Kur'an-ı Kerim'in üzerindeki tozu almasak yüzünü açıp bakacak insan yok maalesef. Bir hoca efendi bir yere atanmış köyün bir tanesine. Hocayı çok severler, genç delikanlı. Beş vakit arkasında namaz kılan bir hacı abinin evinde misafir olur. Hoca efendiyi ağırladıktan sonra hacı bir daha camiye uğramaz, namaza gitmez. Kırılmış hocaya ama neden kırıldığını söylemiyor. Hoca efendi, hacı abi sen namaza gelirdin, neden gelmiyorsun? Ya hastaydım, şöyleydim, her gün geçiştiriyor. Bir gün birilerini koymuş araya. Bu adam bana kırıldı, bir şey var, neden gelmiyor bir öğrenin. Cemaat ısrar edince demiş ki hoca hırsız, hiç beklemezdim. Evimdeki paramı çaldı. Ben bunun arkasında nasıl namaz kılarım der. Hoca efendi bunu duyunca çok üzülmüş. Evine gider hacı abinin, misafiri olur tekrar. Der ki hacı abi, şu duvarda bir Kur'an-ı Kerim var. Açar mısın Kur'an'ı? Alır Kur'an-ı Kerim'i eline. Kur'an-ı Kerim'i açtığında, o kılıfın içerisinden çıkardığında hacı abi koyduğu paraları orada görür. Hoca efendi evine misafir olarak gittiğinde sehpanın üzerinde Kur'an-ı Kerim'i ve parayı görünce çoluk çocuk zarar verir diye onu kaldırmış, parayı da Kur'an-ı Kerim'in yanındaki kılıfa koymuş.
Hacı abi diyor, bana hırsız dediğine üzülmüyorum. Aradan bir buçuk ay gibi bir zaman geçti. Sen ki beş vakit namaz kılan bir Müslümansın, bir kere açıp şu Kur'an-ı Kerim'e bakmamışsın. Baksaydın anlayacaktın, görecektin diyor. Benim üzüldüğüm nokta bu diyor. Evimizdeki Kur'an-ı Kerim'i en son ne zaman açtık? Yeni açan oldu mu bugün? Bir hafta önce açan oldu mu? Bir ay önce açan oldu mu? Bir yıl önce açan oldu mu? Ama bugün buradan gittiğimizde, ayrıldığımızda ilk işimiz evdeki Kur'an-ı Kerim'i bir açmak, bir koklamak, bir öpmek, sonra da yüzünü açıp okuyabildiğimiz kolay yerlerden okumak olsun. Bunu da yapamıyorsan, ya Rabbi yapamıyorum ama her bir sayfası için şöyle bak yüzüne, İhlas oku. Kul huvallahu ehad, Allahu samed, lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu küfüven ehad de. Cenab-ı Hak her bir sayfayı okumuş gibi sana ecir ve mükafat verecektir. Çünkü o Kur'an-ı Kerim'in yüzüne bakmak sevaptır. Evde annenin babanın yüzüne bakmak sevaptır. Kabe-i Muazzama'yı izlemek, seyretmek sevaptır Müslüman. Bu fırsatları değerlendirelim. Yarın kıyamet gününde Rabbimizin huzuruna çıktığımızda küçücük bir amele, sevaba ihtiyacımız olacak. Burada geçirdiğimiz boş vakitlerimiz için çok üzüleceğiz. Hepimiz pişman olacağız ama yarın ahirette en az pişman olanlardan olabilmek için anımızı, günümüzü değerlendirmeye çalışalım. Peki Kur'an'a karşı samimiyet dedik. Onu gereği gibi yaşamaya çalışmak, hayatımıza tatbik etmeye çalışmak. Bir defa şöyle bir Müslüman olmamalı, kalmamalı. Bir müminin hayat rehberidir Kur'an-ı Kerim. Ama açıp oku kardeşim, bilmiyorum hocam. Hacca gittiğimizde bizim hacılar dedi ki, hocam bu Araplar dedi ne saygısız insanlar. Kur'an-ı Kerim'e hürmet etmiyorlar, saygı göstermiyorlar. Ne yapıyorlar? Oraya gittiğimizde mescitlerin etrafı Kur'an dolu. Bizim kütüphaneyi açarsan anca orada bulabilirsin. Şu caminin şuralarında Kur'an-ı Kerim neden yok? Okuyan yok ki koyalım. Kütüphanedekini okumuyor adam. Ama orada bir camiye girdiğinde her taraf Kur'an-ı Kerim alır, okur namaza kadar, namazdan sonra da okur bir müddet sonra, ondan sonra gider işine bakar. Sonra o gelen Arap hacılar, farklı Arap ülkelerinden gelen insanlar yorulduklarında Kur'an-ı Kerim'i alırlar, sarılırlar, şöyle başlarının altına koyarlar, uyurlar. Bizim hacı abi gördüğünde kıyamet kopar. Müdahale etmek isteyen, ona dalmak isteyen çok insanla karşılaştık. Hocam diyor, saygısız herif, müdahale edeceğim. Dur hacı abi, sakin ol. Kur'an okumayı biliyor musun sen? Bilmiyorum hocam. Ahkamına göre hareket edebiliyor musun? Elimizden geldiği kadar hocam. Adam ezbere biliyor, adam okuyor, adam Kur'an'ı yaşıyor.
Onun yapmış olduğu harekete saygısızlık diyoruz. Elhamdülillah biz Kur'an'a hürmet eden, saygı gösteren bir milletin torunlarıyız. Bugün de öyle, şeksiz şüphesiz. Çünkü bizim ecdadımız, dedelerimiz Osman Gazi, Osman Gazi Şeyh Edebali'nin evinde misafir olur. Şeyh istirahat etmesi için yatsı namazından sonra kendisine bir oda gösterir. Evladım, burada misafir olabilirsin. Burada konakla. Tam böyle istirahat edecek, yatacak, bir bakar duvarda Kur'an-ı Kerim asılı. Der ki ben Kur'an'ın olduğu yerde ayaklarımı uzatıp yatamam. Ayaklarını derler, toparlar, oturduğu yerden istirahatini yerine getirmeye çalışır. Uykuya daldığında bir rüya görür. Şeyh Edebali'nin gönlünden, kucağından bir ay doğmuş, Osman Gazi'nin kucağına gelir, kalbine gelir. Sonra Osman Gazi'nin karnından bir çınar ağacı büyür, bütün dünyayı gölgelendirir. Osman Gazi bir uyanır, sabah olduğunda şeyhine anlatır. Efendim, ben bu gece bir rüya gördüm, tarif eder misiniz? Evladım, Kur'an'a olan hürmetinden, saygından dolayı Cenab-ı Hak sana yeryüzünde öyle bir devlet kurduracak ki bu devlet dünyaya hükmedecek. Elhamdülillah öyle olmadı mı? Osman Gazi'nin kurmuş olduğu devlet altı yüz yıl boyunca dünyaya hükmetti. Neden? Kur'an'a olan hürmetten, Kur'an'a olan saygıdan, ama bu sadece gösterişte olan bir saygı değildi. Kur'an'a göre yaşamaya çalıştıkları içindi. Ne zaman ki Müslümanlar Kur'an-ı Kerim'den uzaklaştı, sadece kılıfına hürmet eder bir hale geldi, işte o zaman başımıza gelmeyen kalmadı. Ne zaman ki samimiyetimizi kazanırsak, işte o zaman tekrar eski gücümüzü elde edeceğiz biiznillah. Resulullah'a karşı samimiyet nasıl olacak hocam? Peygamberimize karşı nasıl samimi olabilirim? Ben onu çok seviyorum. Resulullah ile ilgili ilahiler okunduğundan hüngür hüngür ağlıyorum. Kendimden geçiyorum. Onu ziyaret ettiğimde ayrılmak istemiyorum. Bu mu samimiyet? Resulullah'a karşı samimiyet böyle mi olur? Peki hocam ben onu her şeyden çok seviyorum. Seviyor muyuz Resulullah'ı? Elhamdülillah buraya gelişiniz, katılışınız Resulullah'ın sevgisinden kaynaklı olan bir geliştir. Rabbim cennette de bu şekilde bir araya gelebilmeyi nasip eylesin. Ama bu sevgimiz camiden dışarı çıktığımız zaman gitmesin, bitmesin.
Resulullah'ın sünnetini hayatımıza tatbik etmeye çalıştığımız zaman onu sevmiş oluruz. Sünnet-i seniyyesi ile mütesennin, ahlak-ı hamidesi ile mütehallik bir hayat yaşamaya başlayan müminler peygamberini seviyor demektir. Rabbim bu duyguyu, bu hissiyatı yaşayabilmeyi nasip eylesin. Muhyiddin Arabi Hazretleri öyle diyor. Damadı olanlara müjdedir bu aynı zamanda. Resulullah'ın diyor bütün sünnetlerini yerine getirmeye çalıştım. Beyaz mı giymiş, ben de giydim. Hurma mı yemiş, yedim. Yapmış olduğu beşeri fiiller de dahil olmak üzere her birerini yapmaya çalıştım. Ancak diyor tek bir sünnet yapamadım. O da diyor bir kız evladım yoktu ki diyor ara sıra gideyim evinde misafir olayım. Peygamberimiz gider Hazreti Fatıma'nın evinde, damadı Hazreti Ali'nin evinde misafir olurdu. İşte babalar, kayınpederler böyle düşüneceksin. Damadının evine gideceksin ara sıra. Bu peygamber sünnetidir dediğin anda Resulullah'ın sünnetini icra etme sevabı kazanıyorsun. Misafir olmanın da ecri mükafatı sevabı mı olur hocam? Sen yeter ki o ameli o niyetle yap. Gündüz vakti öğleden sonra öğle arası bir iki dakika şöyle hafif bir tatlı bir kestirme, uyuklama, gaylule dediğimiz ibadet, uyumanın ibadeti olur mu? Ama bunu icra edersen sen sevap kazanıyorsun. Akşam yatağına yattığında Ayetül Kürsü okuyarak yatağına girdiğinde sabaha kadar görevli melekler amel defterine sevap işliyor. Abdestli uyuduğun zaman aynı şey geçerli. Ne mutlu. Elhamdülillah her anımız ecir mükafat kazanmamız için, elde etmemiz için Rabbim rahmetini bizlere sonsuza kadar açmış. Bize düşen samimi olmaktır. Samimiyeti gösterebilmektir. Nasıl ki Muhammed dendiğinde hepimiz ne yapıyoruz? Allahümme salli ala seyyidina ve nebiyyina Muhammed. Bir saygımız var. Rabbim bu saygıyı yitirttirmesin Müslümanlar. Şöyle diyen insanlara asla ve kat'a itibar etmeyin, ünvanı ne olursa olsun. Peygamber de bir insandı. O da bir beşerdi. Onun benden ne farkı var diyen bir kimseyi dinlemek fısktır, günahtır. O insandan uzaklaşacaksın. O adamı yola getirmek için bile mücadele etmeyeceksin. Tarihe baktığımızda altın harflerle tarihe adını yazdıran yöneticilere, sultanlara, padişahlara, hükümdarlara baktığımızda Resulullah'a olan hürmetini, muhabbetini görüyoruz. Gazneli Mahmud bunlardan bir tanesidir.
Gazneli Mahmud'un bir veziri var. Vezirinin Muhammed isminde bir evladı var. Sultan çok seviyor Muhammed'i. Her seferinde evladım Muhammed diye hitap ediyor. Vezirin oğlunun da hoşuna gidiyor. Bir keresinde delikanlı diye seslendiğinde çocuk üzülür. Gider babasına, babacığım hünkârımıza karşı, sultanımıza karşı nasıl bir hata işledim? Bugüne kadar ismim ile muhatap oluyordu, hitap ediyordu bana. Bugün de ey delikanlı dedi, bu benim çok zoruma gitti, nasıl bir kusurum olmuş, öğrenir misin babacığım diye niyaz eder babasına. Vezir gider hükümdarın huzuruna. Sultanım, sanırım bizim evladın size karşı bir saygısızlığı olmuş. Onu affedin, gençtir, delikanlıdır. Sultan şaşırır. Hayır, ben çok seviyorum delikanlıyı. Ne yapmışım ki? İsmiyle hitap etmemişsiniz, delikanlı demişsiniz. Bu da onun ağrına gitmiş. Sultan Mahmud'un vermiş olduğu cevap çok enteresandır. Evladının bir suçu kusuru yok. O anda abdestim yoktu. Ben bu yaşıma kadar, bugüne kadar Muhammed ismini Peygamber Efendimiz'e hürmeten abdestsiz ağzıma almadım diyor. İşte böyle bir hükümdar tarihe altın harflerle adını yazdırıyor mümin. İşte Resulullah'a karşı hürmetimiz, sevgimiz, muhabbetimiz, samimiyetimiz böyle olursa, Resulullah böyle yapmış, bitti kardeşim. Kimse bunun üzerine konuşamaz, söz bitti. Resulullah'ın sünnetidir, şöyle bir şey icra etmiş, ben de bunu yapmaya çalışacağım dediğin anda hem dünyada hem ahirette manevi güçler elde edeceksin. Ahirette Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz ile beraber olacağından hiç zerre kadar kuşkun, şüphen olmasın. Rabbim Resulullah'ın ismine hürmet gösteren, biz de Mehmetçik demez miyiz? Neden Mehmetçik diyoruz? Resulullah'ın ismine hürmeten, bugün içimizde birçok kişinin ismi Mehmet'tir. Mehmet ve Muhammed'in yazılımı aynıdır. Ama Resulullah'ın ismine hürmetsizlik olur. Birisi yanlışlıkla ağzından kötü bir söz çıkarır diye ecdat Muhammed'e Mehmet demiş. Mehmetler de bir Muhammed'dir. Rabbim evlatlarımıza, torunlarımıza, çocuklarımıza bu ismi koyabilmeyi, en azından peygamber ismidir diye hürmet edebilmeyi cümlemize nasip ve müyesser.